Birçok ülkeye reddediyor abi gizlilikten. Abi paylaşsın amına, böyle bir gizlilik yok. Adam suç işliyorsa paylaşacak abi. Ben mi yanlış düşünüyorum?
Yine ben. Bugün yine konumuz 25 gündür kapalı olan Discord olacak. Ve geçtiğimiz gün
Ne bu? Beyaz Kurt yeri mi çekmiş? Ne olmuş?
yayınlanmış olan raporlardan da anlıyoruz ki büyük ihtimalle
Vallahi arkadaşlar bana istediğinizi diyebilirsiniz. Ben bu konudaki fikrimi çok önceden de söyledim. Şimdiden de bakıyorum. Şimdi de izleyeceğim, söyleyeceğim. Videoya hakim değilim, siz attınız linkini.
Discord uzun yıllar boyunca kapalı kalacak. Yani en azından benim tahminim gerçekten şu anda bu. Yani çünkü siz düşünün, 25 gün oldu ve ne Discord'dan ne de yetkililerden herhangi bir açıklama gelmedi bu konu hakkında. Hem yetkililer bu olaya sıcak bakmıyor hem de Discord görünen o ki çok da fazla umursamıyor. Şimdi Discord neyden kapandı? Önce bunu bir konuşalım. Discord, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un yapmış olduğu açıklamaya göre, ki diğer bakanların yapmış olduğu açıklama umurumda bile değil, adam Adalet Bakanı. Adalet Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamaya göre çocuk güvenliğinden dolayı kapatıldı. Yani Instagram'ın, Roblox'un ve diğer tüm uygulamaların kapanma sebebiyle aynı. Ki 13 yaş ve altı insanların Discord kullanması yasak dostlar. Bundan da bahsetmeden geçmeyeyim. Çocuk güvenliğinden dolayı kapatıldı fakat sonra baktılar ki insanların tepki gösterdiği şey farklıymış. Sonrasında dediler ki Discord veri vermiyor, şöyle oluyor, böyle olmuyor falan. Ha bu arada bu kısmı da birazdan konuşacağız, merak etmeyin yani. Bu konuyu elimden geldiğince güzel bir şekilde araştırdım ve bugün her şeyi detaylı bir şekilde konuşacağız. Ve Discord bundan tam 3 gün önce de bir şeffaflık raporu yayınladı. Yayınlamış olduğu bu rapora göre birçok ülke aslında bilgi talep etmiş fakat Discord çoğunluğuna geri dönmemiş. Bu taleplerin arasında elbette Türkiye de var. Türkiye Discord'da
Abi döndüklerine niye dönüyor? Dönmediklerine niye dönmüyor? Bunu öğrenmek lazım burada arkadaşlar.
fakat
Hollanda'ya bir dönmüş benim gördüğüm.
Discord çoğunluğuna geri dönmemiş. Bu taleplerin arasında elbette Türkiye de var.
Evet.
Türkiye Discord'da 6 adet talepte bulunmuş fakat 6'sı da reddedilmiş. Ve insanlar bu sebepten dolayı Discord bilgi vermediği için de Discord'un kapalı kalması gerektiğini savunuyorlar. Savunmayan insanları da işte hain, siz pedofilleri savunuyorsunuz, siz panelcileri savunuyorsunuz falan diye saçma sapan yerlerden vurmaya çalışıyorlar. Fakat gelin sizlerle elimizdeki bilgilere şöyle bir göz atalım, ardından bunun üzerine birazcık konuşalım. Birincisi, kimlerin bilgilerinin talep edildiği belli değil. Yani bu 6 kişinin de bilgisi belki de sırf devlete laf söylediği için bile talep edilmiş olabilir. Discord da haliyle bu talepleri reddeder çünkü gizlilik kurallarına aykırı. Devlet dahi olsan elinde net bir gerekçe yoksa eğer ki kafana göre herkesin bilgisini alamazsın. Bunu niçin kullanacağına bağlı yani. Ki diğer ülkelere baktığımız zaman da anlıyoruz ki
Tamam da babacığım bunun bir zıttı var mı? Yani burada tamam eyvallah, koruması gereken bilgileri bir platform zaten korumalı. Hiçbir kişi kafasına göre veya işte hiçbir devlet her istediği bilgiyi tabii ki de alamamalı. İnsanlar kullanıcılarını korumalı. Ama şimdi adam suçluysa amına koyayım, ondan sonra işte çocuk tacizcisi ise, çocuklara zorbalık uyguluyorsa, oradan çocukları tehdit ediyorsa, insanlara kötü hareketler sergiliyorsa, bu adam şimdi suçluysa bu adamın bilgisini de vermesi lazım. Ben bugüne kadar verdiğini görmedim Türkiye'de. Anladın mı?
Ki reddedilen talepler sadece Türkiye'de değil, dünyanın neredeyse tamamında böyle.
Bana ne? Burada ben valla benim fikrim farklı. Burada bana ne amına koyayım? Dünyaya vermiyorsa vermesin. Kardeşim, insanlar burada suç işliyorsa ve gel bakın, suç her yerde olabilir. Bunu her zaman söylüyorum yani. Her yerde olabilir. Suçlu insanlar her yerde olabilir. Burada ama platformun buna karşı verdiği tepkiler önemli. Platformun buna karşı yaptığı mücadele belli. Discord'a baktığın zaman gerçekten çok çirkin sunucular var. Çok çirkin ortamlar var. Çok çirkin insanlar var. Her yerde olabilir ama bu Discord'da da var.
Sizce buradaki tüm talepler panelcilere yönelik talepler mi? Sanmıyorum. Ayrıyetten listeye şöyle bir göz attığımız zaman Discord
Bak, Brezilya'ya vermiş. Hollanda'ya vermiş. İngiltere'ye vermiş sanırım bir.
sadece Türkiye'de yasak. Diğer ülkeler de bilgi talep etmiş fakat reddedilmiş.
Kanada'ya vermiş.
Şimdi ben size sorarım, bu ülkeler niye Discord'u yasaklamıyor da sadece Türkiye yasaklıyor? Ha bir de Rusya'da yasak, evet, bundan da bahsetmeden geçmeyelim. Fakat Rusya'da yasak olmasının sebebi Rusya'nın Ukrayna Savaşı ile alakalı bazı şeyler talep etmesiydi. Bazı içeriklerin kaldırılmasını istemişler. Şimdi Discord bu içerikleri kaldırsa bu sefer Ukraynalılar laf söyleyecek. O yüzden de Discord bu olaya karışmamış ve yasaklanmış yani, bu kadar. Yine saçma sapan gereksiz bir sebep. İkincisi, böyle durumlarda evet platformun suçu var bu arada, yok değil. Çünkü bu kadar fazla bilgi vermemesi de birazcık şüphe uyandırıyor. Her ne kadar içinde ne olduğunu bilmesek de uzaktan bir göz attığımız zaman garip duruyor. Böyle bir durumda aynı diğer ülkelerin de yaptığı gibi Discord'a bir uyarı gönderirsin. Meclise bu olayı taşırsın, oylama falan yaparsın ve ardından da Discord'a belli bir süre verirsin ki bu verilen süre genellikle 180 gün falan oluyor. 180 gün içerisinde eğer ki Discord senin taleplerine dönmezse işte o zaman Discord'u kapatırsın. Aynı Amerika'nın şu anda TikTok'a yaptığı gibi. TikTok mesela bundan aylar öncesinde kapatılma sürecine girmişti fakat şu an halen daha kapatılmadı çünkü davalar devam ediyor. Yani bir platformu komple kapatmak yurt dışında bu kadar basit bir şey değil. Ama Türkiye'deki sorun da zaten bu. Türkiye'de herhangi bir platform 5 dakika içerisinde kapatılabiliyor ve neyden kapatıldığını tam olarak göremiyorsunuz.
Tamam arkadaşlar, ben de Discord'un kapatılmasından rahatsızım. Ama şimdi bu haberi gördükten sonra, bu haberi görünce dedim ki lan amına koyayım, pedofili orospu çocuklarını da savunmayın baba. Hani istenilen suçu bilmiyorum. Eyvallah. Ama bu insanların zaten bilgisi paylaşılsa şimdiye kadar tutuklanırdı amına koyayım. Tutuklanmadığına göre, bir şey olmadığına göre diyorum ki demek ki bilgiler paylaşılmıyor.
Çünkü bunlar gizli kalıyor ve konuşulmuyor. Ama bu gibi şeylerin halkla paylaşılması lazım. Çünkü bu platformları biz kullanıyoruz. Ayrıca benim anlam veremediğim bir şey daha var, o da şu. İnsanlar bilgilerinin çalınması konusunda devlete tepki göstermek yerine gidip Discord'a tepki gösteriyorlar. Ulan bu nasıl bir ikiyüzlülük ya? Senin bilgilerini devlet mi çaldırdı yoksa Discord mu çaldırdı? Ki emin olun bu olay
Yani bilgilerin çalınmasından dolayı devlete laf eden herkes laf ediyor devlete. Bence Discord'da bu konuda laf eden varsa da zaten mantıksız. Çünkü bilgileri devlet tarafından çaldırılmış.
Olaylar sadece Discord'da da değil. Neredeyse tüm platformlarda dönen bir olay. Ki tekrar söylüyorum, Discord ilk başta kapatıldığı zaman asla ve asla veri vermiyor, şöyle olmuyor, böyle olmuyor vesaire diye bir açıklama yapılmadı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç açık ve net bir şekilde dedi ki çocukların güvenliğinden dolayı kapattık. Ki bu da yeterli bir açıklama değil çünkü zaten bütün platformları bu sebepten dolayı kapatıyorlar. Ama Discord çocuklara uygun bir platform zaten değil ve belli bir yaş altındaki insanlar için de yasak. Bunu zaten kendileri de belirtiyor. 13 yaş ve altındaysanız eğer ki Discord bunu tespit ederse eğer sizin hesabınızı kapatıyor.
Zaten amına 13 yaş altındaki bir çocuğun Discord'da ne işi var baba? Ailesi mailesi laf etmiyorum ya. 12 yaşında, 11 yaşında, 10 yaşında çocuk ne yapıyor oğlum Discord'da?
Bunu zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. O yüzden de çocukların güvenliğinden dolayı kapatmak bana birazcık bahane gibi geliyor. Ki bahane de zaten
Ya abi 13 yaşındaki 14, 15, 16 bunlar da çocuk arkadaşlar. Şimdi burada chatte 16 yaşında olan kişiler vardır. Siz ne kadar büyüğüm ben falan deseniz de çocuksunuz arkadaşlar. Çocuksun, 15 yaşındaysan çocuksun ya. Çocuksun oğlum.
ama neyse. Bu konu üzerine birazcık daha konuşacağız fakat çok kısa bir sponsorum var. Önce ondan bahsedeyim, ardından devam edelim. Benimle birlikte GTA Az önce de bahsetmişken gelelim Discord'un kapatılması konusuna. Benim bu konuda anlamadığım bir şey daha var arkadaşlar. Az önce de bahsetmiş olduğum şeffaflık raporundan dolayı halen daha Discord'un kapalı kalması gerektiğini savunan birçok insan var. Buna eyvallah bu arada, hiçbir şey diyemem yani, fikirlerimiz farklı olabilir.
Bakın ben kendi fikrimi söylüyorum. Ben çok rahatsızım Discord'un kapatılmasından. Çünkü gerçekten hayatımızda büyük yer kaplayan bir platformdu. Ne olursa bunun da çok muadili olan bir platform değil. Tamam mı yani? Bildiğin dünyada tek falan denilebilir. O kadar performanslı ve o kadar kalabalık kişiyi aynı platformda tutabildiğin o kadar çok geliştirilmiş bir platform bulamazsın şu an yani. Yok. Öyle bir şansın yok. Mükemmel bir platform. Yani diğer hiçbir platformda oturup da aynı hızda ekran açamıyorsunuz. Kasmalar oluyor. Kamera aynı anda açamazsın falan. Muadili yok bunun. Çok rahatsız oluyorum. Ama şimdi oturup da bir teraziyi koyduğum zaman gerçekten yani bu kadar insanların rahat rahat suç işleyebildiği bir platformda olmamalı arkadaşlar. Olmamalı ya. Yani adam orada rahat rahat sikini de aşağıya yiyor, diyor ki amına koyayım benim bilgim paylaşılmaz baba, sikerim amına koyayım. Hiçbir şey olmaz diyor. Önüne gelene yapıştırıyor, önüne gelene bir şey yapıyor. E şimdi sen platformda bu kadar rahatlığı sağlıyorsan tamam mı? Yasaklanır baba. Ne diyeyim ki yani? Ha, bunun üzerine Discord'un şu an belli başlı konularda şunu kabul etmesi lazım. Tamam, dava açıldı mı? Bu adam yasalarınızca suçlu mu bulunuyor? Ya da gerçekten Discord'un bu bilgileri paylaşılmasına gerek mi var bu davanın çözülebilmesi için? Tamam, o zaman Discord buralarda belli başlı konularda verilerini paylaşabilir. Bak, belli başlı konuları vurguluyorum. Her türlü konuda da bilgi paylaşımı yapılmamalı. Bunları da koruması gerekir bir platformun. Çünkü atıyorum eleştirisel bir yorum yapmıştır. O adamın üzerine gidilmemeli bence. Eleştiri ise. Hani o tarz şeyler ama Yani bence paylaşmalı abicim. İnsanlar bu kadar rahat olmamalı bir platformda.
Fakat benim gerçekten anlamadığım bir şey var. Yani bu insanlar beni bu konuda aydınlatırsa gerçekten çok sevinirim. Ulan madem Discord'un kapalı kalması gerektiğini savunuyorsunuz, o zaman niye hala Discord'u kullanıyorsunuz ama koyayım? Gerçekten şöyle bir çevreme bakıyorum, Discord'un kapalı kalması gerektiğini savunan kim varsa halen daha Discord'u kullanıyor.
Kullanmayın. Ben kullanmıyorum arkadaşlar. Ah. Kullanmıyorum ah. Kullanmıyorum. Ha çok elzem bir durum olduğu zaman iletişime geçmemiz gereken insanlar oluyor. Yurt dışında olan. Bu konuda iletişime geçildiği zaman bir şekilde girmeye çalışıyorsun. Başka da bir şansın yok. Kullanmıyorum. Ne yapayım amına koyayım? Kullanmıyorum. Farklı bir platform bulduk, onu kullanıyoruz.
Ve tüm gün Discord'da konuşuyor. Tamam, bunu savunabilirsiniz bu arada. Buna hiçbir lafım yok. Fakat bari kullanmayın lan. Kullanmayın
Bu arada kullanmasında da bir şey yok. Adam iyi niyetle kullanıyorsa kardeşim, tamam mı? Adam düzgün bir şekilde kullanıyorsa ve iyi bir niyetle kullanıyorsa, adam bir şekilde kullanacağı başka muadil bir şey yoksa da kullanır amına koyayım. Niye kullanmasın ki? Bu arada ben bunu Beyaz Kurt'a şey olsun diye söylemiyorum. Kendi fikirlerimi söylüyorum.
da en azından kendinize çelişmeyin değil mi? Ama yok. Paşam hem devletin kararını savunacak ama aynı zamanda Discord'u da kullanacak. Çok ikiyüzlü bir davranış, haberiniz olsun yani. En azından ikiyüzlü davranmayın birader. Ben size sadece bu kadarını söyleyeyim. Ben halen daha Discord'un kapalı kalması gerektiğini savunmuyorum
Ben bu arada kendi fikrimi söyleyeyim. Muadili olsa bence o insanlar da kullanmaz. Zorunluluktan kullanıyorlardır yani. Artık yıllardır oturan bir düzen vardır ama insanlar kötü niyetli değilse ve iyi bir şekilde kullanıyorsa o adamın kullanmasında da ben yanlış bir şey görmüyorum.
bu arada. Çünkü birincisi bu taleplerin ne sebeple talep edildiğini bilmiyoruz. Bunlar saçma sapan talepler de olabilir yani.
Olabilir.
İkincisi bu talepler çok daha eskiden yapılmış. Yani madem Discord'da böyle bir şey vardı, o zaman o dönemde kapatsaydınız. Üçüncüsü çocukların güvenliğinden dolayı kapattık diyorsunuz fakat sonrasında açıklamanızı değiştiriyorsunuz. Bu da asla ve asla samimi gelmiyor. Dördüncüsü bu yine bakanlığın yapmış olduğu bir açıklama bu arada. Adamlar açık ve net bir şekilde dediler ki eğer ki Discord'u bir hafta önce kapatsaydık çok fazla tepki alırdık fakat şu an kapattığımız için hiçbir tepki almadık. İnsanlar mutlu görünüyor falan filan. Yani belli ki devlet nabız ölçüyor arkadaşlar. Halk tepki gösterirse platformu açarlar, aynı Instagram'da olduğu gibi.
Ölçer normal.
Ama tepki göstermezse kapalı tutmaya devam ederler. Aynı Roblox'ta olduğu gibi. Çünkü Roblox halen daha kapalı biliyorsunuz. Ve kapalı kalması gerektiğini de savunan birçok insan var. Bu
Roblox'un bu arada benim bildiğim yönetimi Türkiye ile şu an iletişimdeymiş. Öyle bir haber geldi diye hatırlıyorum.
arada bu insanlara hiçbir şey demiyorum bakın. Fikirler farklı olabilir. Ama benim demek istediğimi de anlayın istiyorum. Yani devletin sizi düşündüğü falan yok. Devlet nabız ölçüyor. Bu kadar basit yani. Tepki gösterirsen açar, tepki göstermezsen kapalı kalır. O yüzden lütfen madem halen daha Discord'u kullanıyorsunuz, o zaman ikiyüzlülük yapıp da kalkıp Discord kapalı kalsın demeyin ya. Demeyin arkadaş yani, bu çok saçma bir şey çünkü. Yarın bir gün YouTube kapatılsa yine aynı açıklamayı yapacaklar. Ve emin olun bazen YouTube bile devlete bilgi vermeyebiliyor. Ya da devletin istediği şeyleri yapmayabiliyor.
Ama YouTube'da gerçekten suç teşkil eden bir şey varsa Ben o insanların bilgisinin verildiğini biliyorum.
Mesela bunu daha önce yayınlarımda anlatmıştım. Burada tekrardan anlatmak istiyorum. Benim bir sene önce yayınlamış olduğum bir videoya savcılık erişim
Ya da en basitinden YouTube'da çok fazla böyle pedofili muhabbeti oluyor diye YouTube Kids diye bir yer açıldı. Yani platform bunun için bir mücadele veriyor. Bir şeyler yapıyor. Ama ben Discord'da, yani arkadaşlar, Discord Türkiye'de çok fazla kullanılan bir platform, tamam mı? Ve kaç milyon kullanıcısı vardır bilmiyorum ama çok yoğun bir kullanıcısı olduğuna eminim ve büyük seviyede de sıralamaya giriyordur Türkiye kullanıcıları. Bence bu platformun da Türkiye ile masaya oturup, arka yüzünü bilmiyorum ama Türkiye ile masaya oturup belli başlı bir anlaşmaya girilip bir şeyleri kabul edip bir şeyleri reddetmesi lazım. Yani işte şu kişilerin bilgilerini paylaşırız, şu kişilerin paylaşmayız gibi bir orta yol bulunup bu platformun açılması lazım. Bu kadar basit. Yani burada Kick de kapatıldı. Yani Kick gitti, masaya oturdu, konuştu, etti, onu yaptı, bunu yaptı, belgelerini sundu, açtı, bu kadar.
engeli kararı verdi. Ama YouTube bu erişim engeli kararını uygulamadı. Neden? Çünkü verilmiş olan karar salakça bir karardı. Benim videomun içerisinde herhangi bir yanlış bir şey yoktu. Yani devlet bunu talep etti fakat YouTube yapmadı. E şimdi bunun raporu yayınlansa mesela insanlar buna da laf söyleyecek. Ama aslında doğru olan şeyi YouTube yaptı, devlet değil. O yüzden dediğim gibi dostlar, eğer ki ortada yanlış bir şey varsa bile bunun usulüne göre yapılması gerekiyor. Yani Discord'da belli bir süre verilmesi gerekiyor ve eğer ki Discord bu süre içerisinde illegal işlerle uğraşan insanların bilgilerini halen daha vermeyi reddediyorsa işte o zaman evet, kapatılması gerekiyor. Ama dediğim gibi yani bu maalesef ki net bir kanıt
Tamam, o süreci hızlandırmak için de böyle bir yöntem kullanılmış. Doğru mudur, yanlış mıdır tartışmaya açık. Yani bir anda kesilmesi bence yanlış bir hareket olabilir ama o da yaptırım açısından daha etkili bir yöntem de olabilir. Hani görmek lazım. Bunun süreci bir görmek lazım. Kapatıldığından şu an itibaren kaç gün? 2 3 hafta. Durdurma artık. Baba konuşmayacaksak ben videoyu niye izliyorum ya? Durdurma artık ne demek? <clears throat> Ya bu işlerin bence hep sürece yayılması gerekiyor. İlk başta kapatılmayıp o yöntemle gitseler de çok mantıklı olabilir. Yani şimdi düşünüyorum, bence daha mantıklı o yöntem. Eyvallah. Ama işin sonunda ben yine çok farklı bir yere gidileceğini düşünmüyorum. Yani arkadaşlar şu an Türkiye birçok kullanıcısını buradan yasaklamasına rağmen hala Discord bunu umursamıyorsa bu süreci de çok sikleyeceğini düşünmüyorum.
değil. Çünkü kimlerin bilgilerinin talep edildiği belli değil ve devlet de bunu açıklamıyor. Bu yüzden de halen daha Discord'un açılması gerektiğini savunuyorum. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır. Muhtemelen bana çok fazla tepki gelecek, bunun da farkındayım ama bence doğru olan bu dostlar.
Bence sana tepki gelmek bir şey yok kardeşim. Bence buradaki olay şu. Ben burada kimsenin Discord'un zaten kapalı kalması adı altında bir savunma yaptığını düşünmüyorum. Discord bunları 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 yapmazsa kapalı kalmalıyı savunuyor insanlar. Ben de bunu savunuyorum. Discord Suçlu olan kişileri, bakın gerçekten suçlu olan kişilere başlıyorum. Yani taraflı olarak değil. Gerçekten bir kişi bu platformda suç işliyorsa, tamam mı? Bizim yasalarımıza aykırı veya Discord'da anlaşılmış bir şekilde belli başlı suçları işliyorsa bu adam bilgisi takır takır verilmeli kardeşim. Böyle bir anonimlik yok. Tamam, platformlar insanları savunmalı ve belli başlı şeylerini de gizlemeli. Tamam, ona da saygım var. Zaten olması gereken de bu. Ama belli başlı kişilerin de kesin ve kesin bir şekilde bilgilerinin paylaşılması gerekiyor. Yani adam orada pedofili suçu işleyecek. Çocuklara taciz edecek. Yok kamera açtırıp küçük çocuklara bir şeyler yaptıracak. Amına koyayım sikini de aşağını yayıp hayatına devam edecek. Yok baba böyle bir dünya. Yok amına koyayım. Bak Discord'u burada hepinizden çok ben kullanıyorumdur yani arkadaşlar. Siz bir kullanıcı olarak kullanıyorsunuz. Ben bir Discord ortağı olarak, Discord partneri olarak veya doğrulanmış bir sunucu sahibi olarak bunu söylüyorum. Benim orada sunucumda belki 100.000 kişi var. Benim orada işbirliklerim de Discord üzerinden bazen oluyor. Bazen orada işte 100.000 kişiye aynı anda mesaj atabiliyorum. Ya bu benim için çok önemli bir platform. Ama şimdi teraziye koyduğum zaman da beni rahatsız eden şey bu. Ediyor kardeşim yani. Rahatsız ediyor amına koyayım yani şimdi yalan söyleyemem burada. Söyleyemem baba. Pedofili orospu çocuğunu savunmayacak kardeşim. Verecek bilgisini. Bak şu an verilmeyen bilgilerden bahsetmiyorum. Discord'da hiçbir şekilde bilgi aktarımı yok. Bunun yapılması lazım. Çünkü insanlar bunu gördükçe daha da çok suç yapmaya, suç işlemeye başlar oğlum. Yanlış mı konuşuyoruz? <coughs> O zaman Telegram'ın da yasaklanması lazım. Telegram ömrüm boyunca kullanmadım. İçeride dönen şeyleri az çok duymuşluğum var. Ama zaten arkadaşlar ben en başından beri size her zaman şunu söylüyorum. Bence sosyal medyadaki anonimliğin belli başlı bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Bakın bunlar normal şeyler değil. Yani sosyal medyadaki anonimliğe güvenip çok büyük suçlar işleniyor. Bunların bir şekilde müdahale edilerek, ya hatta ben kendi inancıma göre söyleyeyim. Bence 20-25 yıl içinde sosyal medyanın şu anki kullanımından çok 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 farklı şeyler göreceğiz yani. Ha bak şeye söylüyorum. Şey yanlış mı? Bir anda platformu kapatmak bence yanlış. Yani bir anda kapatılmamalı hiçbir platform. Yani bunu Instagram'da da yaşadık, YouTube'da da yaşadık, orada da yaşadık, burada da yaşadık. Bence burada devletimizin tavrı bu işi bir şekilde sürece götürmek olmalı. Yani atıyorum firmaya bir yazı çekilip bir bildiri yayınlanıp işte 20 gün içinde düzeltilmeli, şöyle böyle bir süreç tanınmalı diye düşünüyorum. Ki bunlar da yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bu konuda da bir bilgim yok. O yüzden bir şey de diyemiyorum yani. Ne bileyim. Ya benim fikirlerim budur. Normalde ben böyle video atmayacaktım. Siz açtınız. Hazır o konuyu konuşurken bakalım dedik. Evet, sürece hakim değilim. O yüzden bilmiyorum yani Discord'la aralarında ne geçti? Bir anda mı kapatıldı? Bir şeyler mi oldu? Ne olduğunu bilmiyorum. Hakim değilim kardeş. Yapılması gereken fikrimce şudur. Ben 25 yaşındayım. Uygulama yaş isterken kimlik adı altında giriş yapılması gerekmeli. Nedeni de örnek veriyorum. Çocuk 14-15 yaşında, yaşını 18'den büyük yapıyor ve kolayca uygulamada takılabiliyor. Bunun olmaması için bir önlem alınmalı. İşte onun için de global olarak bir şey yapılmalı bence ya. Bu konular sosyal medya kapatmayla çözülmez. Aynı fikirdeyim. Binlerce alternatifi var onların. Aynı fikirdeyim. Onun yerine ekipler sızacak tespit edip paketleyecekler. Başka türlü hiçbir şekilde önüne geçilmez. Ama Maho, tespit edilen bir şahısın da bilgileri alınmalı. Bunun için neden bizim devletimizin çalışanları ayrı bir emek sarf etmek zorunda ki? Kolay bir yöntemi var. Maho. Senin dediğine çok katılıyorum. Sen bugün Discord'u kapatırsın. Suç işleyen adam Zascord'da yapar, Pascord'da yapar, Jascord'da yapar. Yapar. Bu uygulamanın muadili de çıkar, o da çıkar, bu da çıkar. Ama gerçekten bir insan suçluysa da onun bir şekilde bilgisinin elde edilebilmesi lazım. Baba bak. Sikinin keyfine göre insanları böyle yargılamak için demiyorum. Gerçekten suçlu insanlar varsa ve bu suçlu insanları tespit edildiyse bilgisinin alınabilmesi lazım. Bu kadar basit. İyi de suçunu kanıtlaman gerekiyor platforma. Yoksa adam keyfine. Tamam suçunu kanıtlayayım amına koyayım. Benim şahsi olarak da dava açma hakkım olmalı abi. Ya binlerce olay yaşıyoruz arkadaşlar. Biz ne adamlar yakaladık Discord'da. Kendi Discord'umuzdan banlayabilmekle yetiniyoruz sadece. Küçük kızları kandıran mı dersin? Yok ben şöyleyim deyip kızlara kamera açtırıp saçma sapan hareketler yapan mı dersin? Bunlara hep şey yaptık. Her zaman kendi sunucumuzdan yasaklıyoruz ama bunun dışında hiçbir şey yapamıyoruz. Yani şimdi ailesi duyanlar falan ya da yaşı küçük olanlar bir kulaklığını kapasın. Size basit bir şey söyleyeceğim mesela. Yaşadığımız bir olay. Tamam bak söylüyorum şimdi. 5 kişi sohbet ediyor bir Discord odasında. Tamam mı? Bir <laughs> tane piç kurusu giriyor. Orospu çocuğu. Tamam mı? Laps diye kamerayı açıyor. Aha! Malafatı çıkarıyor. Tamam, böyle bir olay yaşandı mesela geçmişte. Bizim elimizden ne geldi? Bu adamı banlıyorsun. Şimdi bu suç değil mi amına koyayım?
Adamdaki rahatlığa bak. Niye yapıyor bunu? Çünkü biliyor ona kimsenin ulaşamayacağını. Tamam, şimdi açabilirsiniz sesi. Yani böyle böyle mevzular. Çok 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 basit yaşanan bir şeyi söyledim size yani.